Tiflis'ten herkese selamlar. Bugün Tiflis'e son günüm ve gitmeden önce sizlere video çekmek istedim. Kaldığım hostelle başlamak istiyorum ilk olarak. Kaldığım hostelin adı Fabrika Hostel. Bir odada 6 kişi bayan kalıyor ve Booking'den ona göre ayarladım. Gayet memnun kaldım. Bir gece kaldım zaten. Tabii banyosu, tuvaleti ortak kullanıyorsun. Odanın içinde banyo tuvaleti yok. İsterseniz şöyle bir koridorları gezelim. Haydi Tiflis gezisi başlasın o zaman. Bu hostelin en ilginç yanlarından biri ise asansörü. Bu asansör benim çok ilgimi çekti. Biraz korku filmlerini andırıyor ama bence gayet güzel. Yani binerken biraz insan ürküyor. Ayrıca bu hostelin içinde kafeler var ve barlar var. Zaten lobisi çok güzel. Lobide kitap okuyabilirsiniz ya da burada eğer uzaktan çalışıyorsanız burada bilgisayarınızı alıp çalışabilirsiniz. Farklı aktivitelerde bulunabilirsiniz bu lobide. Karlı bir Tiflis gününden herkese günaydın. Şimdi sizlere Tiflis sokaklarını gezdirmek istiyorum. Tiflis'e gelme amacım aslında telefon almaktı. Aynı zamanda Tiflis'i görmek. Bu yüzden hem seyahat hem de telefon almak için buraya geldim. Daha önce Batum'da bulunmuştum. Batum'a birkaç defa gittim ve gerçekten Batum da güzeldi. Tiflis Batum'a göre daha güzel. Yurt dışı seyahatlerimde marketlere gitmeyi çok seviyorum. Şimdi bir markete gireceğiz.
Marketteki fiyatları incelediğimizde 1 lirayı 7 Türk lirası olarak hesaplayabilirsiniz. Örnek veriyorum, elimde tuttuğum kurabiye 5 liraydı. Yani Türkiye fiyatıyla 35 TL'ye denk geliyor. Şu çikolatalara bakabilirsiniz. İçeceklere. Aynı zamanda burada çok fazla Türk markasını da görebilirsiniz. Raflardaki fiyatları gördüğünüzde Türk lirasının Gürcistan'da çok değerli olmadığını görüyorsunuzdur. İşte en sevdiğim bisküvi ve çikolata. Şimdi bir pastanenin önünden geçiyoruz. Burada çörekler çok meşhur ve bu çörekler patatesli oluyor, peynirli, ondan sonra ıspanaklı ve sabah kahvaltılarında Tiflis halkı bunu çok yiyor. Ben de sabah kahvaltısında patatesli çöreği tercih ettim. Gerçekten çok doyurucu.
Şehrin merkezine doğru gidiyoruz şimdi.
Şimdi size göstermiş olduğum meydan Marjanişvili metro istasyonuna yakın bir meydan ve burada bir sürü mağazalar var ve Türk restoranları, LC Waikiki gibi birçok mağazayı bu meydanda bulabilirsiniz. Şimdi Marjanişvili metro istasyonuna doğru yola koyuluyoruz.
Şimdi telefon almak için geldiğim Zoommer mağazasının yakındaki bir parktayım. Burada mağazanın açılmasını bekliyorum. Saat şu anda 9.30. Mağaza açılış saati saat 10 gibi. Mağazadan ihtiyacım olan iPhone ürününü aldım. Şimdi fiyatlara bakalım isterseniz. Şöyle bir inceleyelim. Türkiye ile bayağı bir fark var. Zoommer mağazasında tanıştığım Fehime Hanım ve oğluyla beraber pazara gitmeye karar verdim. Bu pazar Zoommer mağazasına çok yakın bir yerde ve gerçekten içinde meyve, sebze, kuru gıda, balık, her türlü ürünü burada bulabilirsiniz. Daha çok gıda üzerine kurulu bir pazar. Haydi isterseniz şimdi pazarı gezelim.
Şeyler, yeşillikler güzel.
Salatalık turşusu herhalde bu.
Şundan tattın mı? Şu alttaki yeşil.
Yok. O ne?
Bu da bunların bir meyveleriymiş.
Yani
Bir şey dedi B ile başlayan.
Tadı ekşi mi?
Это барбарис. Кушай, посмотри, кушай.
Kuş üzümü.
Yok, barbaris deyirlər ona.
Şunun adı ne?
O feyxa.
PK.
Yod.
Yaban mersini.
Bizdeki.
Gözdən
Yaban
Ha, yaban
ötürü yabana
mersini.
mersini.
ay sağ ol. Bu deyir, bax. Bu gözə, ürəyə çox xeyir. Siz haralısınız? Ha?
Türk.
Hara? Türk?
Ha. Bu ne?
Ha. Bu ablepixa.
O ne işe yarıyor?
Bu da gene məddə, bağırsaq, ürək, hamısına hər şey vitamindir.
Tadına bakıyorum bir tane.
Bax, bu biraz acıdır. Bunu şəkərlə qarışdırırlar.
Acı mı?
Şəkərlə qarışdırırlar, yeyirlər. Bağırsaq mədəyə ən yaxşıdır.
Ay. Hmm. Acı geldi.
Şimdiki rotamızı ise Özgürlük Meydanı'na belirledik. Burası Özgürlük Meydanı. Tiflis'in en büyük meydanlarından biri. Özgürlük Meydanı'ndan sonra şimdi Old Town'a doğru yola koyulduk. Ben bu sokakları çok beğendim. Özellikle Fransa'nın sokaklarını çok andırıyor. Paris'in sokaklarını. Old Town'u gezerken kahve içmek istedik ve bir kafe arayışı içerisindeydik. Tam kafe ararken böyle bir restoranta denk geldik. Çok güzel bir restoran. Fransız restoranlarını andırıyor ve ambiyansı çok güzel. Burada kahvemizi içtik ve çok memnun kaldık. Eğer Tiflis'e gelirseniz bu restoranta kahvenizi içebilirsiniz, yemek yiyebilirsiniz. Gayet güzel bir restoran. Adı da Iasamani adlı bir restoran. Restorandan çıktıktan sonra Old Town turu yaptık. Şimdi Old Town'dan bazı kareleri size göstermek istiyorum. Uçağıma yetişmem gerekiyor. Ve bu yüzden biraz acele etmem gerektiği için videoyu burada bırakmak zorundayım. Beni izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın.